İlker Bey hoş geldiniz.
Teşekkürler.
İlker Bey kliniğimize bel fıtığı teşhisiyle geldi. Hekiminiz fizik tedavi önerdi. Daha önce fizik tedavi denemiştik. Biz de burada üç seans manuel terapi ile birlikte G terapi uygulaması yaptık. Geldiğinizde şikayetleriniz hep bel bölgesinde kasma, batma bunlar vardı. üç seans yaptık. Egzersizlerimizi yaptık. Şimdi nasılsınız? Memnun musunuz? Sizden dinlemek isteriz.
Ben memnunum. Yani şöyle söyleyeyim. dokuz ay boyunca bu şikayetleri çektim. Fizik tedavi doktoruna dört defa gittim. Beyin cerrahi doktoruna gittim. Aile hekimine gittim. Dahiliyeye gittim. Romatolojiye gittim. Ama hiçbir e, o kadar da ilaç kullandım. Şikayetlerimde bir azalma yok.
Hı hı.
Şikayette azalma yok. Şikayetin olduğuna geçtik zaten yok ama buraya geldiğim ilk haftasında yani yedinci günden sonra verilen egzersizle birlikte fayda var. Büyük ölçüde ama bugün nasıl? Aa, bugün çok rahatım. Hani önceki gibi hareket kısıtlığım yok. O belirtmiş olduğum şikayetlerde gerçekten azalma var. Hani sorsanız üç seans daha ister misin? İsterim. üç seans daha isterim.
<laughs> Gerek kalmadı ama çok şükür.
Çok şükür.
Egzersizlere ya reformer'a başlayacağız ya kuvvetlenme sporuna başlayacağız sizle.
Evet.
O zaman teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun.